Derken yorumlara bir göz atayım dedim. Hiç beklemediğim bir şeyle karşılaştım. Dina'nın geçen yıllarda kanserden öldüğünü anladım yorumlarda. İki yaşam, birkaç aylık ömrü kaldığını öğrenen bir adamın hayatıyla, yaptıklarıyla olan ilişkisini yeniden gözden geçirmesini ve yıllardır ertelediği şeylerin peşine düşmesini konu edinen bir hikaye. Şu sıralarda Memo Tembel Çizer'in Karikatüristin Ölümü ve Çizgi Roman Çetesi kitaplarını okurken şunu fark ettim. Bildiğiniz gibi otuz yaşımdan sonra çizgi romancı olmaya karar verdim ve şu an bitmiş hikayemi nasıl çizgi romanlaştırırım diye araştırmalar, hazırlıklar yapıyorum. Bu aşamada diğer çizerler ne yapmış, neler üretmişler diye bakınırken şöyle bir kızın içeriklerine denk geldim. Dina Norlund. Çok güzel, aşkla, heyecanla, merakla çizmiş, sürekli çizmiş. Videolarını izledikçe bir sonrakine geçtim. Ardından bir sonrakine. Çok kapsamlı, iyi çizilmiş bir çizgi roman çıkarmış. Onun yapılış sürecinde edindiği deneyimleri paylaşıyor videosunda. Derken yorumlara bir göz atayım dedim. Hiç beklemediğim bir şeyle karşılaştım. Dina'nın geçen yıllarda kanserden öldüğünü anladım yorumlarda. Uzun bir süre boğazıma oturdu bu gerçek. Yaptığı işler, üretkenliği, samimiyeti, yaşı. Daha yirmi sekiz yaşında gencecik bir çizermiş öldüğünde. Hatta anlattıkları işleri hala burada ama kendisi yok. Bu beni çok düşündürdü. Daha yapacağı birçok proje vardı. Onun böyle bir sonu hak etmediğini düşündüm. Ailesi şimdi onun çizdiği bütün işleri böyle toplam sekiz yüz sayfalık bir kitap haline getirmeye hazırlanıyor ve bir yandan da onu anlatan bir belgesel yapmak için bir Kickstarter projesi başlattılar. Kendisi burada olmasa bile etkisi hala insanların üzerinde. O yaratıcı enerjisi hala oralarda bir yerlerde insanlara ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Bu konularla ilişkili, yani bu ölüm konusuyla ve hayatta istediğin şeyi yapma konusuyla alakalı bir grafik roman okudum geçenlerde. İki yaşam, birkaç aylık ömrü kaldığını öğrenen bir adamın hayatıyla, yaptıklarıyla olan ilişkisini yeniden gözden geçirmesini ve yıllardır ertelediği şeylerin peşine düşmesini konu edinen bir hikaye. Bir çizgi roman, grafik roman. Yaptığı prestijli işinden patronuna kafa atarak istifa ediyor ve bir Afrika ülkesine gidip müzik yapmaya, solistliğe geri dönüyor. Peki yıllarca neden harekete geçmedi de birkaç aylık ömrü kaldığını öğrenene kadar bekledi? Ben kısa sürede ölecek olsam hayatı yaşayış biçimim nasıl değişir? Hala düşünüyorum. Bana böyle sorular sordurdu bu kitap, bu grafik roman. Peki bir insan bu gerçeklikle nasıl başa çıkabilir? Öncelikle insan yapmak için dünyaya geldiği o şeyi bulmak istiyor. Bulduysa da onu hayatının merkezine yerleştirmek istiyor. Ve dolayısıyla da sürekli o eylemi, o işi icra etmek istiyor. Bence biz ölmekten korkmuyoruz da tam anlamıyla yapmayı planladığımız şeyleri yaşamadan, yapamadan ölmekten korkuyoruz. Ertelediğimiz şeyler, aldığımız, almadığımız kararlar, o iş planı, o tatil hayalleri, kendimizden beklentilerimizi karşılayamamış halimiz, bunu kabullenişimiz belki. Bunlar canımızı sıkıyor ve bir tek hayatımız olduğunu ıskalıyoruz bu düşünceler arasında. Ölüm söz konusu olduğunda bununla başa çıkamıyoruz. Şu sıralarda Memo Tembel Çizer'in Karikatüristin Ölümü ve Çizgi Roman Çetesi kitaplarını okurken şunu fark ettim. Yaratıcı işlerle uğraşanlar sanatlarını icra ederek ölüm konusuyla başa çıkmaya çalışıyorlar. Çizerek anlatmak, hikaye konusu etmek bu korkuyla başa çıkmamızı kolaylaştırıyor. Hem de yaratıcı bir şekilde. Belki böylece ölümsüz olmak istiyor insan. Yani benim kişisel olarak öyle ölümsüz olayım, tarihe geçeyim gibi kaygılarım olmasa da bu insani bir refleks sanırım. Ölmemek, çizerek ölmemek, üreterek ölmemek. Dina'nın örneği çok değerli geldi bana bu anlamda. O ölene kadar çizmiş. Bence hala yapmak istediği birçok şey vardı. Üretme sevdası had safhada olan birisi için böylesine erken bir ölüm tabii ki çok acı. Bunu tahmin bile edemiyorum. Ama sevdiği şeyi yaparak bu dünyadan göçtü gitti ve hala işleri insanları etkilemeye devam ediyor. Sanırım çizerlerin, hikaye anlatıcılarının ölümle ve hayattaki birçok zorlukla başa çıkma yöntemi bu. Bizler anlatıp çizerek ölümle başa çıkmaya, zorluklarla başa çıkmaya çalışıyoruz. Bu da sanırım bu konularla sağlıklı başa çıkma yöntemlerinden bir, birisi. Bu durumu romantikleştirmek istemiyorum. Demek istediğim şu, yarınımızın garantisi yok iken insan sevdiği şeyleri yapmak ve bu konuda ısrarcı olmak istiyor. Geçim, aile, faturalar, daha iyi bir yaşam, bir sürü sorumluluklarımız ve beklentilerimiz var hayatta. Ben de otuzundan sonra çizgi romancı olmaya karar vermiş birisi olarak bu fikirleri paylaşıyor ve benzer kaygılarla, korkuyla değil bir mücadele duygusuyla böyle bir kariyer değişikliği kararı aldım. Ee, önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ben yüksek lisans dahil iç mimarlık merkezli bir tasarım eğitimi almış birisiyim. Bu tasarım yolculuğu beni hikaye anlatıcılığına çıkardı. Ben bunun bana iyi geldiğini ve şimdilik doğru yolun bu olduğunu hissediyorum. Bütün başka kaygılarımı bir kenara bırakıp sadece bir tane hayatım var düşüncesiyle, şimdi yapmazsam ne zaman yapacağım düşüncesiyle, hiçbir zaman geç değildir diye düşünerek çizgi roman ve hikaye anlatıcılığı yolunu izlemeye karar verdim. Bu anlamda üretimlerim devam edecek. En son çizdiğim hikaye Derin Ahmet Aslanlar'ın ikinci bölümünde kendimi adımın yazdığı mezar taşlarıyla dolu bir mezarlıkta buluyorum. Bu anın benzerini gerçekten yaşadım aslında. Dedemin mezarını ziyaret etmeye gittiğimizde kendi adımın ve soyadımın mezar taşında yazılı olduğunu görmek bir tokat gibi suratıma çarpmıştı. Sanırım ben de ölümle ilgili hislerimi, fikirlerimi, korkularımı hikayeleştirerek başa çıkıyorum. Bunu fark ettim. O macera dolu çizgi hikayemi de merak ediyorsan anlatımlı halini çoktan çekip paylaştım. Buradan izleyebilirsin. Peki senin belki de haklı sebeplerle almaktan çekindiğin kararların var mı? Çok yakında öleceğini bilsen hayatın nasıl değişirdi? Fikirlerini duymak için seni yorumlar kısmına bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.